Herkese selamlar. Bugün yepyeni bir Ejder S M P'de karşınızdayım. Bugün yanımda Kayra var. Hoş geldin Kayra. Ejderhasıyla hava atıyor, umarım beni yakmaz.
Hoş buldum Poyraz.
Öncelikle arkadaşlar Kedolaf'tan bir karne hediyesi almışım. Ondan önce eğer Bahri abi takip ediyorsanız Kick'te yayın açıyor. Kick'teki yayınlardan birinde de Kayra Gronkle yumurtası buldu ve bana verdi. Bunu ilerleyen dakikalarda ejderha hangarı yaptıktan sonra bunun yuvasını yapmayı düşünüyorum ve ekstradan gerçekten yetişkin bir Gronkle bulmayı düşünüyorum. Kayra
Hey hey.
yakma yakma. Şöyle tarladan bari yemek alayım. Aha, çürük domates. Azıcık tarlamı geliştiririm. Yani hepsi olmuş artık. Azıcık geliştiririm. Kayra kendi bölümünde kasap açtı.
Evet, kasabımız var artık arkadaşlar. İlk etçil ejderhalar için.
Şöyle Kedolaf'ın hediyesini açtık ve Bahri abinin yayında yaptığımız gene flank bo- botlar vermiş. Sağ olsun, benimkiler de yarılanmıştı canı. Yani şöyle. Şöyle Kayra'dan kasabında onun bölümünde altmış dört tane et almıştım. Ondan önce ben de artık bir ejderha kitabı yapayım. Şöyle iki deri.
Gel benimkini kullan.
Yok yok, ben de evimde bir tane yenisini yapayım. Şöyle arkadaşlar. Hop. Dragon Manuel Ejderha El kitabı. Şöyle şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi tam şurada ejderhaların sınıfları var. Gronkle sınıfı burada. Boulder, kaya sınıfı. Gronkle yemek, biftek yiyor. Kayra'dan o yüzden biftek almıştım. Kılıç ve zırh giymeden yaklaşacaksınız. Yani zırh, kılıç elinizde taşımayacaksınız. Keskin eşyalar. Gronkle demiri için özel maddeler. Çıktığı biyomlar. Şöyle breeding yöntemleri. Daha sonra bu kadar malzeme yeter. Şöyle ben öncelikle yünlerimizi toplamaya başlayalım. Onu da Simay ablanın koyunlarından yapacağız. Onun bölümünde ben koyunları yeşil yeşil boyamıştım hangar için. Kayra!
<chuckles> Yanıyorlar.
Öldürme! Uzaklaştır. Ejderhan gitmedi. Kavanozu mu alıyorsun? Nereye alıyorsan al.
Ağaçtan gözü dönmüş.
Simay ablaya açıklayamam. Zaten çoğaltmaya geldim. Şöyle ben koyunları çoğaltayım arkadaşlar. Hem yünlerini toplayayım.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Ve evet arkadaşlar, sonunda bu da bitirdik. Bayağı bir yün topladım, odun topladım. Kayra'ya azıcık odun işini sattım da koyun işi çok zorladı.
Poyraz, Poyraz. Benim ejderha ile Bahar ablanın ejderhası kapışıyor. Ben bu ejderhayı öldürürüm ha.
Ya bu yüzden burayı açıyoruz. Her ejderhanın yeri ayrı olmalı. Şöyle arkadaşlar, bunu Gronkle yumurtamızı buraya koyuyoruz.
Poyraz sana efsane bir şey yaptım korkunç dehşet için ve kitabı da getiriyorum.
Eğer falan getirmedin değil mi ona?
Mercanları buldum. Ben de oyun İngilizce de. Ondan.
He. Bak dediğim gibi balık yiyor. Somon, Jot ve Tropikal.
Bak.
He. Koy ortaya. Sarıydı şeye dön. Ne yapıyorsun? Ne güzel güzel durmuştu.
Kızıl kanca bize yol gözüktü gene.
Kafes göstermiştin sen.
Makası alacaktım ya.
Kafes göstermiştin.
He bak.
Yumurta alamıyorsun. Heh.
Fark ettim.
Hop.
Hırsız.
Heh. Şöyle neyse şu anlık burada dursun.
Tavana asacaksın mı?
Evet tavana asacaktım da. Şu anlık burada dursun. Daha sonra buna güzel bir yuva yaparız.
Gel gel kitaba bakalım.
Balık yiyor işte.
Aslanım sen nasıl benimkiyle aynı sınıftasın ha? Tipe bak, ağza bak.
Kayra ejderha sınıflarını bilmiyor.
Dişin yok lan senin. Cümbüm ne?
Öfke sınıfı Triple Strike biftek yiyor. Skrill balık.
Kızıl kanca sana laf atılıyor burada.
Bu da bunu yiyor.
Ateş.
Ya oklarım he. Okum da bitmiş. Kaç kaç.
Ejderhaya savaş Vikinglerde yasak. Bak şurada arkanda balık var ya.
Göremiyorum ki, çok zıplıyormuş şeyde. A Balığı ateş açıyor.
Bak.
Bahar ablanın ejderhasını ışığın öfkesi sandım. Saldırsaydı. Evet arkadaşlar, sonunda köye geldik. Ee, Waystone'dan biri Waystone'umu çaldığı için Waystone ile gelememişim. Kayra da zili sevdi. Buradaki glowstone işime yarar. İki tane eh, fena değil. Yukarıdaki samanları alacağım.
Hırsız.
Waystone'umu çalmadan önce düşünse dermiş arkadaş. Şu dağ tepesinde Plains kısmında Gronkle arayacağız. Kayra! Bırak şu ejderhanı artık.
Sen mi vardın?
Azıcık südüklü gibi be- şey oldu da diyecektim. Tepede bir Gronkle.
Kayra oy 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 yaparım bak görürsün.
İndirsen onu, tasman varsa yere getir de karada bir tane daha gördüm.
Bir adım önündeyim.
Aa yuva. Yumurta.
Ay yumurtam.
Yumurta.
Hadi aslanlarım.
Hangara götürsene hangara.
Uçun.
Birini getir evcilleştireyim.
Yere bak ya.
Birini, birini getir evcilleştireyim. Sal birini.
Ah.
Ha yiyor bu. Pembeliği bırak. Çubuk çubuk var. yirmi üç. Ye koçum ye.
Daha iyisine layığım.
Ha, henüz. Önce ona binebileceğini kanıtla.
Kolay.
Heh sonunda yedi iki tane daha.
Arkadaşlar benim taktiğim şu. Ejderhaları vurmadan evcilleştirmek. Eğer vuracaksanız ejderha evcilleştirmek için birebir olan bir malzeme var. Ejderha kökü. İlk bölümü izlediyseniz ondan da bahsettim. Şöyle Dragon Root, bunlardan zehir yapılıyor. Bu bir tür ejderha zehri. Şöyle bunun için ejderha kökünü Nether Wart yerine koyacaksınız. O zaman ejderha kökü zehri oluyor. Bu sefer aşağı ejderha kökü, yukarı normal çim koyarsanız ejderha kökünün antidotu oluyor. Ejderha avlarken bunları alacağım ben yakında bulursam. Bunun için tabi blaze çubuğu lazım. Nether'a gitmem lazım. Şöyle az görmedim sanma. Sen az önce bir koyun yuttun. Kayra eğer vermiş.
Verdim verdim. Kedi de var şurada.
Yakalasana. Ben yakalayayım hatta.
Hayır, Bahar ablaya hediyem olacak.
Sima'ya mı verseydik? O kadar koyunlarını kullandık. Gerçi Bahar bize hediye verdi. Sen de onu bağla koy oraya. Hadi az kaldı. Az kaldı. Tontişi ben alayım ya. Sen git kediyi tasmala. Hiç ejderhaya bir gram vurmadan arkadaşlar evcilleştirebilecek ejderhalar da var. Bu ayakkabıyı Allah'tan kılıç saymıyormuş.
Sadece senin gibi de natlar galiba o ejderhalar Poyraz ha? Ne dersin?
Aha aha evcilleşiyor. Evcilleşiyor.
Ben şimdi hallederim. Gel buraya.
Ve arkadaşlar sonunda bu tontişi evcilleştirdim. Güçlerine bakalım. Hop. Magma topu. Şöyle arkadaşlar şuradaki ejderhayı alalım hem. Peşimize bir takalım. Gel aslanım. Gel koçum. Ha. Gel. Neyse. Bir Gronkle da yeter bize bugünlük. Seni alamıyoruz. Eğer var mı?
Poyraz, bunu bir yakabiliriz.
Bari abi de bir eğer vardı, onu getirsene. Benim öbür tontiş nerede?
Çalma çalma. Sen tontişe sahip çık, zaten bunu following alırsın evcilleştirdiğinde.
Öbür de following'deydi, yok. yetmiş yedi koşuyor koşuyor. Tontiş koşuyor. Kaçma kaçma. Creeper. Korusanız evlatlarım, Creeper var. Hadi altmış dört tane yetti buna. Al, koyun kokusu almış gidiyor, saldırıyor koyuna. Başka işin yok. Hah, yüzde yüz oldu. Gel koç. Hadi hadi. Heh.
Aha.
İki Gronkle. Ha, eğerine bin yoksa atar diyor.
Following al onu. Normal sağ tık ya.
Ha. Following'i aldım. Ha, tepeye çıktı.
Bin diğerine de.
Ha. Gel koçum. Ee, görüntüye bak.
Hadi Ankara.
Bak bana.
Yürüyün koçlarım. Gel koçum. Yavrularına bak. Gelin koçum. Gel.
Site alsana sen bunları.
Dur. Bu benim normal. Bu sitte kalabilir. Heh. Gel şöyle.
Seni takip ediyor.
Biliyorum biliyorum, bilerek yaptım.
Aa!
Ne oldu?
Binsene bir şu ejderhaya. Bin.
Ana!
Sür!
Yumurtayı aldım.
Sür! Gel bir. Benimkiye deneyelim.
Gronkle'a eğer takınca mı acaba? Yok, sadece Gronkle'a özel.
<chuckles> Sür!
Hadi koçum. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. İki tane ejderhamız var. Şöyle ben ufak bir şey deneyeceğim. Tut beni. Tut.
Beni tutmuyor.
Aşağımız suydu da ejderha nasıl geri geldi? Ve şöyle arkadaşlar atladım. Ha, tutuyor. Gel koçum.
Ya iki ejderha, iki kişi senin ejderhaya nasıl biniyor ya?
Koş. Gel bin. Gel gel, kıskanma. Gel. Savaşa mı gitsek böyle? Çok tatlı oldu.
<chuckles>
Gelecek bölüm ne yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Daha fazla Ejder S M P için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.